Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, Brawl Pass aldım. E, biraz birazını açtım. Şöyle. Şimdi kalan kalanını sizle birlikte açacağım. Şimdi şununla başlıyoruz. Hmm, kimi alsam? Arkadaşlar sizin seçiminiz başka birisi olabilir. Benim seçimim bu. Ben şey diye aldım. Bir karakter aldık. Sıra sıra açıyorum. Alttakileri zaten karşılamıştım. Max'i de al almak üzereyiz. Evet, Max'e yaklaştık. Alabiliriz Max'i. Elmas, elmaslarımızı da alıyoruz. Evet, son elmasımızı aldık herhalde. Bunları da alıyoruz. Aldık. Yeni oyuncu simgesi. Bir şey daha. Son. Ve Max'i de tamamladık arkadaşlar. Yeni karakterimiz Max. Ye, yeni bir efsanevi savaşçı. Benim tercihim tercihim Amber. Ee, ben Amber'ı aldım. Ve Brawl Pass kostümü de Lumi. Ben de Lumi olmadığı için Lumi'yi almaya çalışacağım. Lumi'yi şimdi almaya çalışsam mı düşünüyorum arkadaşlar. Belki daha sonra dedim. Ve kutuları da açıyorum. Ender çıktı. Bunu da açtım. Yine Ender. Hadi bakalım. Bunda da bir şey çıkmadı. Evet. Bir şey çıkmadı. Ender. Bunda bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ender yine. Yine Ender çıktı. Son. Gizemli. Ve efsanevi. Efsanevi açtık. Efsanevi açtık. Bakalım. Süper çıktı. Bu kadar da arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Takip edip abone olup like atmayı unutmayın.